Merhaba arkadaşlar, ben Bisküvi. Ee, öncelikle sizden özür dilemek istiyorum. Çok uzun süredir e, video çekemiyorum. Sebebi de şu, yine çok uzun süredir, yaklaşık bir dokuz aydır e, Ankara'da değilim, kendi şehrimde değilim. İnternetin çok sıkıntılı olduğu bir yerden girebiliyordum. Hani çeksem de yükleyemiyordum zaten YouTube'a. Biliyorsunuz internetler sıkıntı olduğunda YouTube'a video yüklemek çok güç oluyor. Direkt yüklemiyor. Sıkıntı çıkarıyor. Aa, onun dışında ne var? Ara ara şu an, şu aralar sizinle video paylaşmayı deneyeceğim elimden geldiğince. Şöyle bir sıkıntı var yalnız. O. Şöyle bir sıkıntı var. Hala bir yandan oyun oynayıp bir yandan çok rahat konuşamıyorum. Dikkatimi bir yere verdiğimde diğer taraftan uçuyor video kafam. Aa, yeni Unusual'ımız var. Çağrı kardeşim, Gandalf kardeşim sağ olsun bana hiç desteklerini esirgemiyor. Benim eski mantar Unusual'ı geçici süreliğine kendisiyle değiştim. Şöyle bir şey aldım. Elimde de çakma bir Avustralyum var gördüğünüz gibi. Sarı bir set yapmak istedim. Nasıl olmuş? Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Aa, olağan dışı keyifli bir ağaç şapkası, parlak plazma, vivid plazma efektiyle. Holigan'ın bandanası sarı, Deus gözlüğü var sarı renkte. Ve Ejder Katili çifte, bu da çakma Avustralyum denilebilecek bir item. Yine sarı renk. Ee, daha sonra gelişmeler, yeni ayarları kullanmaya başladım. Yakın zamanda sizinle yeni ayarları paylaşacağım. Maalesef e, çözünürlük böyle olması gerekiyor bir süre.
Sen nasılsın birader? Ne oldu yine?
Çünkü gerçekten büyük çözünürlükte video açtığımda bilgisayarım çok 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 kasıyor. Ve hani sizin için şunu alayım. Aldım, aldım. Oha, oha aldım. Aha ben almamışım. Tamam neyse. <clears throat> Neyse. Aa, büyük çözünürlükte açtığımda videoyu gerçekten bilgisayarım çok kasıyor.
Roket jump yapınca vurması daha kolay oluyor ya.
Hani siz de izleyemezsiniz. Ben de oynayamam yani öyle maalesef.
Yap bakayım.
Bakacağım böyle çözünürlük olacak mı acaba diye. Tekrar setinle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Çağrı'ya da tekrar teşekkür ediyorum buradan. Canım kardeşim. Bak mesela şu an kasıyor. Çünkü Orange X yedide o kadar çok insan var ki. Mesela şu an rahatladı. Hani ben isterim ki, gönül ister ki hiç kasmasın. Ama yapacak bir şey yok yani maalesef.
Vurma paşam.
Ben ayarlarımı zaten minimumda tutuyorum. iki bin on beş model bir laptopum olunca işte keşke bir masaüstüm olsaydı ama alırım onu.
Koşamadı.
Alamadım. Şaka mı lan? Lan! Aa, alamadım. Neyse. Dikkatimi vereyim biraz. Biraz scout oynayalım.
Aldım. Ee, Scout ayarlarımı da sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bire ve ikiye bastığımda crosshair'lar değişiyor.
Bak şimdi.
Bir dakika. Aferin lan. Crosshair'lar değişiyor. üçe bastığımda elime geri geliyor. Silahım. Bir dakika. Bunu da vurdum. Sizinle crosshair'ı paylaşacağım. Ayarlarımın hepsini paylaşacağım. Çünkü bu şekilde çok rahat oluyor. Aa, tek güzel pavas sabı. Pavasapı. Ben niye okuyamıyorum? bir ve ikiye bastığınızda silahınızı göremiyorsunuz. üçte görebiliyorsunuz sadece. Bu yüzden önünüzü fazla gereksiz şey kaplamıyor. Selam aleyküm selamdır. Ulan vuramadım. Öldüm. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Ölmedim. Kesin öldüm. <laughs> Şişman Bey. Şişman Bey.
Ha.
Kim vurdu bana?
Efendim.
Kim vurdu bana?
Ne oluyor lan? Onun dışında ne var sizinle paylaşabileceğim? Dediğim gibi boş vakit buldukça video çekmeye çalışacağım ama kalabalık serverlarda şu an kasıyor.
Beyler şimdilik bir antrenman yapıyoruz. Birazdan gelecek gençler.
Siz yine... Hayır ya. Abi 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 abi. Ne alaka ya hani? Ne alaka? Şu pyrolardan nefret ediyorum cidden. Orange'da. Orange'da gerçekten pyro oynamak yasaklanmalı abi. Biri Kerem'e söylesin bunu. Kapatsınlar. Aha. Al işte.
Bak.
Aa, birlikte yeni canlı yayınlar açacağız. Birlikte oynayacağız.
Siz soldier alırsanız yalnız ölürsünüz.
Yine e, aktif kullanacağım Steam grubumu.
Havada eşya çok zor oluyor diye demiştim.
Birlikte rekabetçi maçlar atacağız. Gerekirse takım kuracağız. altı versus altı lobi gireceğim T F iki Center'dan. Onların videosunu çekeceğim ya da canlı yayın açacağım. Ya tahminimce güzel bir sene bekliyor bizi. Güzel bir sezon bekliyor yani.
Sherlock birilerle uğraşma Sherlock.
En azından bu sefer video çekebileceğim gibi geliyor.
Adamın sniper'lara karşı garezi var.
Şunu kaçayım. Şuradan kaçayım. Abi gerçekten iğrenç bir pyro ya bu. İğrenç bir pyro.
Marul. Marul beni duyuyorsun Marul. Marul.
Sherlock bir git gari Sherlock.
Ercik Kral.
Yenler Marul beni duyuyor musun?
Abi nicklere bak ya.
İlla ki şey mi yapalım burada?
Artık susar mısın?
O kadar da değil lan.
Steam'in arayüzüne giremiyorum niye lan?
Uf, aferin lan Ercik Kral.
Çıkar kafayı.
Dur bakayım.
Alıştı.
Daha kötü.
Ben daha önce sıktım. Ya ben daha önce sıktım ya. Böyle bir şey yok ya. Uf, o kadar sevdim ki şunları. Şöyle yapalım o zaman. Biraz daha dikkatli oynayayım. Ama bak, ana yola çıktığım anda kasmaya başlıyor anasını satayım ya. Bakalım. Bilmiyorum, belki de bu videoyu yüklemem yani. Kasmaktan izlenmiyorsa Allah'ım vuramadım. Muhtemelen videolarımda biraz daha fazla scout oynayacağım. Çünkü hem keyifli, hani kimse Medic ve Heavy izlemek istemiyor tahminimce. İzlemek istemiyorsunuz değil de hani daha hareketli klaslar daha güzel oluyor. Ne bileyim, Spy, Demoman, Soldier, Scout gibi.
Ya Pyro oradan bekliyorum.
Ben de diğerlerini çok iyi oynayamıyorum. Scout'u da çok iyi oynayamıyorum da işte. Yapıyoruz bir şeyler. Çünkü hani şöyle bir şey var. T F iki Türkiye hem sunucusunda hem T F iki Türkiye dünyasında diyeyim abi. Öldüm. Öldüm. Öyle mi? Oha! Oha! Nasıl güzel bir can çıktı öyle. T F iki Türkiye dünyasında bir şeyi iyi yaptığınızı söylediğinizde hemen işte şuna V S atar mısın abi?
Sağ ol abi.
Ya da ne bileyim gel senle V S atalım. Şimdi ben burada iyi scout oynuyorum de, desem altta yorumlar çıkacak. Gel işte V S atalım, korkmuyor musun? İşte yiyorsa şununla V S at. İşte Türkiye'nin en iyi scout'u şudur. Şu çok güzel oynuyor. Ya da ne bileyim iyi spy oynuyorum dediğimde işte şununla trick step kapış, yiyor mu falan. Bu tarz şeyler söyleniyor. O yüzden ben elimden geldiğince bir şeyde iyi olmadığımı söylüyorum. İyi oynarsam da zaten izlersiniz.
Kafayı çıkarma.
Ben de keyif alırım. Kötü oynarsam da beni suçlamazsınız.
Sen.
<laughs> Zaten bu çocuk kötü oynadığını söyledi falan, kötü oynadığını söyledi diyor falan dersiniz.
Ben vuracağım.
Aldım onu. Almadım. O beni alacak. Bakayım. Aha, helal lan. Scout'ta uf.
Çıkarma demiştim.
Ama elimden geldiğince sizinle bir canlan. Scout taktiklerini de paylaşacağım. Özellikle rekabetçide.
Bekle oğlum sen değil aga, ben sana uyardım.
Hani C P Orange'da zaten herkes birbirine vuruyor.
Söyledim.
Kimin eli kimin cebinde belli değil. O yüzden net bir taktik yok ama genelde rekabetçi oyunlarda Scout'un bir ve bir girmek yerine dikkati dağılmış adama arkadan saldırması daha iyi oluyor. Çünkü Soldier'lar ve Demoman'ler, özellikle Soldier'lar sizden hep üstün durumda. Mesela iki tane Pyro var.
Hayır be.
Buraya girilmez abi.
O sniper öldürecektir.
Pyro'lar da sizden üstün durumda eğer yakındaysa. Bir dakika şunu alayım. Gel gel gel. Gel gel gel.
Öldü.
Oh hayır. Ya mesela dar alanda hiçbir Demoman'le, Pyro'yla ya da Soldier'la kapışmamanız gerekiyor.
Ben öleceğini söylemiştim.
Zaten yüz yirmi beş canınız var anasını satayım. Adam bir vuruyor yüz on kalıyor on beş can. Ne anladım ben bu işten? Soldier'ları nerflemeleri lazım. Cidden Soldier'ları nerflemeleri lazım ama.
Acaba maviye mi geçsem?
Marul.
Marul.
Artık bir mikrofon kapatsam diyorum ya.
Bu süt neydi abi? Adamlar burada.
Mikrofonu kapat. Yenilen.
Ha, ölmem lazım ya. Ölmeyi hak ettim.
Marul. Marul. Yeni yeniden Marul.
Yeniden Marul. Nasıl ya? Beyler. Mesela.
Marul, bir ses versene, sana bir şey soracağım.
<laughs> Haha, hükmediyorum. Adama dokuz vurdum.
Şu mikrofona konuşurken bas, sonra da elini çek, tamam mı?
Abi. Susturun yani gerekirse adamı.
Oyundaki bütün sesler senin mikrofondan geliyor şu anda.
Abi sustursanız adamı, ne uğraşıyorsunuz? Neden öğüt veriyorsunuz ki adama? Susturun geçsin.
Marul kes sesini artık. Kes kes.
Marul kes sesini.
Harbiden bir kes sesini ya.
Oğlum neden susturmuyorlar? Özellikle mi yapıyorlar? Bu kadar. Gel gel gel, ikisi de bende. İkisi de bende. Ne?
Öldü.
Abi hayır ya. Geldi bana kanatan şeyle vurdu ya. O yüzden yalan oldum. Taklalara geldim. dokuz canı kalmış ama. Normalde çok rahat alırdım ya onu. Dediğim gibi biraz daha video ayarlarını mı düşüreyim artık, ne yapayım?
Geliyorum.
Hala kasıyor yani bilgisayarım.
Abo Petro oyuna girdi.
Üzgünüm arkadaşlar. Kasan bilgisayarda vallahi bu kadar oluyor. Lan. Vuramadım. Alkış. Alkış. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Şu an biraz daha sizi gelişmelerden haberdar tutmak ve video çekeceğimi söylemek için video baş video açmıştım. Hani direkt olarak size çok güzel bir scout gameplay sunacağımı söylemedim zaten.
Petro'yu gördüm. Ve şimdi öleceğim.
Gel. Gel. Ya on dokuz on dokuz vuruyor ya.
Sherlock'tan korktum ama adamın sniper fetişi var galiba ya.
Herifin canı iki yüz elli ya. iki yüz mü iki yüz elli mi artık nedir? on dokuz on dokuz vuruyorum ya. Bak şu an öleceğim. Mesela dar alanda gereksiz. Adam sana iki atıyor.
İşte dedenin nineni sikeyim orospu çocuğu sus artık anasını siktiğimin evladı.
Ananın yani gereksiz abi. Benim salaklığım. Evet gerçekten benim salaklığım.
Hakikaten Marul bir sus amına koyayım.
Anan mikrofon orospunun sıçtı.
Sus bir geri zekalı herif. Neden küfür ediyorsun? Yani
Adam rage attı ya.
Haklı. Son kadar haklı.
ya kardeşim kafan çalışmıyor mu senin? Gerekirse mutelersin, anladın mı? Ne ağlayıp duruyorsun, ne anasına sövüyorsun adamın.
E adam kafası niye çalışmıyor?
Bot herif. Salak ya.
Oo, kritik.
Ortalık karıştı. <laughs>
Süper. Bu ortaya da çıkmaktan korkuyorum. Abi C, C P Orange, C P Orange artık neyse. Bu haritada gerçekten hayır hayır hayatta gitmem, hayatta gitmem. Bu haritada gerçekten scout oynaması bence sıkıcı ya ama vurdum. Full kritik geliyor lan. Bak şimdi. Şunu atayım bari bizimkiler faydalansın. Video ile ilgili herhangi bir isteğiniz, öneriniz olursa, mesela şu spayı vur artık abi gibi, botluğu bırak abi gibi önerileriniz olursa, ne bileyim işte abi Soldier oyna, şunu oyna, bunu oyna, güzel olur.
Abi tam da vurmuştum ya.
Rahatça çekinmeden videonun altına yazabilirsiniz.
Pedra candır.
Ben elimden geldiğince okuyorum bütün yorumları, değerlendiriyorum. Ve gerçekten ben yokken video çek, video çek, video çek yazıp durdunuz. Çok teşekkür ederim. Beni desteklediniz hep. Yani tahmin etmiyordum bu kadar destek geleceğini.
Kesin siz adam keserse böyle olur.
Ya gerçekten beni sevdiğiniz için teşekkür ederim ya. Ben de sizi çok seviyorum. Tabii arada söven eden oluyor. Onlara da teşekkür ederim. Ya siktir. Abi. Çok kötü oynadım. Ulan ne oluyor? Abi bu kadar kişinin arasına bir scout girmez zaten. Hani doğal olan şey iki scout arasına falan girmektir yani maksimum. üç tane sniper, beş tane medic arasına girilmez yani. Böyle headshot atarlar sana. <clears throat> Neyse. Şu an videoyu kapatayım ben arkadaşlar. Umarım kasmaz. Bir sıkıntı olmazsa bugün yüklerim zaten videoyu. Bunu bir duyuru videosu olarak yüklerim muhtemelen. Bak şimdi tipe bak. Ne oldu şimdi, alabilecek misin? Gerçekten aldı ya. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Şey videosu yapacağım. Hani W ve mouse bire otomatik basacak abi. Dümdüz koşacak adam. Ben Pyro oynayacağım. Bak şey Pyro'lara lafım yok. Gerçekten hani herkes Pyro kolay Pyro kolay diyor ama hani güzel Air Blast yapabilen Pyro'lara hiçbir lafım yok. Güzel Air Blast yapabilen Pyro'ları oynaması hiç kolay değil.
Lan! Ya. O siktir kaçtım. Kaçamadım. Abi bu ne? üç tane pyro kovalıyor anasını satayım. Neyse ya. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Muhtemelen çok yakın zamanda bir tane gerçekten oyun oynadığım video koyarım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.